Vay ses açısı. <clears throat> Yüzüm yoktu görmeye cemalini. Acep kabul ettim o da günahkar kulunu. Terk eyledim kızımı da oğlumu. Geldim kapına kapına Allah'ım.
Hu.
Hu, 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 hu Allah'ım. Aşkın ile akıt gözümün yaşım. Tevhid edeyim Rabbim suyu ben aşım. Acep beratın aldım ola bu başım. Geldim kapına kapına Allah'ım. Hu, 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 hu. Biliyorum elim boştur yüzüm kara. Geldim yalvara yalvara. N'olur bunları yakma nara.
Amin. Amin.
Kabul ettin ola Allah'ım.
Amin. Amin.
Hu, hu, hu. Senden gayrısını unuttur bize. N'olur beratımızı ver n'olur bize bize bize. Yakma bizi nara göze, geldik kapına Allah'ım. Hu, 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 hu. Bir gün elimden alınır mülküm ve malım. Ben ölürsem tez unutur kızım ben oğlum. N'olur sen bizi unutma Allah'ım. Hu, hu, hu. N'olur sen unutma bizim Allah'ım. Hu, hu, hu. Habibin ayırma izinden, sözünden, yüzünden. Kurban etmeye geldim ben de vefasız bu canı Allah'ım.
Sana yalvarırım, boş gönderme elimizi Allah'ım, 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 Allah'ım. Elimizi boş gönderme Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım. Habibine geldim yüzüm sürmeye, o Habibin cemalini, ravzasını görmeye. N'olur kabul etsin, razıyım canım vermeye, canım vermeye. Acep kabul eden mi olan Allah'ım? Hu, hu, hu. Bir kara yüzlüyem, ne olacak halim halim. Hakka yararı yoktur bir amelim, amelim, amelim. Affet bizi Rabbim gelmeden ölüm, gelmeden ölüm. Acep affını bize layık görünmeden Allah'ım. Hu, hu, hu Allah'ım. Hay, hay, hay. Beni mecnun eyle, senden o Leyla, arayım seni dağlarda taşlardan ey yüce Mevlam. Bu can buraya kurban olmaya geldi, gel kabul eyle, gel kabul eyle. Vefasız canı sensiz ne deyim Allah'ım. Hu, hu, hu. Bu vefasız canı ne deyim Allah'ım. Bu vefasız canı ne deyim Allah'ım. Allahümme salli ala Seyyidina Muhammedin ve ala Ali Muhammed el Fatiha. Allah kabul etsin. Şöyle bir gel bak. Sana ben bir ders tarif edeyim, gel gel. Gel bu lokma gibi ya.